Cansel, çok teşekkür ederim. Her şey için.
Bak bana söz verdin. Duş alıp doğruca yatacaksın. Bu gece iyice dinlen. Yarın sabah neler yapabileceğimizi konuşuruz. Tamam mı?
Tamam kaptan.
Ters bir şey olursa ne bileyim ağrı falan hemen beni ara.
Tamam. Sonra görüşürüz. Ece? Ne oldu? Zümrüt Sultan.
Bebeğim.
Gel. Gel şöyle. Gel. İyisin değil mi?
İyiyim hayatım. Asıl sen nasılsın? O kadar yol yaptın. Ağrın kanaman falan var mı?
İyiyim ben. Hem Cansel de bir dakika bile ayrılmadı zaten yanımdan. Merak etme. Sürekli kontrol altındaydım.
Bana Cansel deme, çok kızgınım ona. Böyle bir durumda arkadaşın olmayı bırakıp doktorun olduğunu hatırlaması gerekiyordu.
Yapma anne. Tek başıma gitmemi istemedi. Adam daha ne yapsın ki?
Gerekirse seni yatağa bağlayacaktı hayatım. Ya sana, bebeğe bir şey olsaydı?
Olmadı ama değil mi? Sen beni bırak da şimdi. Bu olanlar ne, anlat bir bakalım. Nasıl saklarsın benden böyle bir şey anne?
Bilmiyorum. Ben bile kendimi açıklayamıyorum ki. Tamam hayatım. Yeterince dert var başında. Boş ver. Tamam.
Saçmalama. Olur mu hiç öyle şey? Sen benim annemsin. Gel. Bak. Artık ben hep yanındayım, tamam mı? Cansel de öyle. Senin için ne gerekiyorsa hep birlikte yapacağız. Sakın merak etme. Ben hep yanındayım. Çok rahatlıkla atlatacağız bu durumu, tamam mı? Söz veriyorum.
Üzülme ama bak. Üzülmek yok.
Yeşim. Geçmiş olsun kızım, hastanedeymişsin.
Demek öğrendiniz. Üzgünüm Necip Bey, geç kaldınız ama. Bu saatten sonra değiştirebileceğiniz bir şey yok.
Gel kızım, konuşalım seninle biraz.
Hiç nutuk falan çekecek durumda değilim. Başka zaman konuşalım olur mu? Uyumak istiyorum.
Kızım, bir kere de itiraz etme. Bir kere de laf dinle be kızım.
Peki. Buyurun. Kısa sürsün ama. Evet, sizi dinliyorum.
Otur şöyle kızım.
Şu kindarlığı, kinayeli tavırları bir tarafa bırakıp öyle konuşalım. Nasılsın? Ağrın falan var mı?
Hayırdır Necip Bey? Ne oldu bir gecede size böyle? Vahiy falan mı indi yoksa? Ne bu ilgi? Ben alışkın değilim böyle şeylere.
Hasbinallah! Şu yılan dilini çıkarmadan iki kelam edemeyecek miyiz seninle?
Eğer gerçek amacınızı öğrenirsem belki daha rahat olurum Necip Bey, ha? Malum, şimdiye kadar sizinle öyle çok insani ilişkiler kuramadığımız için.
Doğru. Hala haz etmiyorum senden. Ama her ne kadar tasvip etmesem de torunumu taşıyorsun. Aramızdaki bağ istesek de istemesek de bu bebekle mühürlendi.
Demek ateşkes ilan etmeye karar verdiniz ha?
Sen hala işin tezifindesin. Ama o bebek benim de kanımı taşıyor. Bu sebeple sağlığı, gelişimi, doğumu, her şey beni yakından alakadar ediyor. Senin bu konudaki kabiliyetinden endişe etmeme rağmen bir anne olarak üzerinde düşeni yapmanı istiyorum.
Necip Bey, siz beni bu kadar düşünmeseniz de bir dede olarak kendi üzerinize düşeni yapsanız nasıl olur? Mesela Çınar'ı o gereksiz kadından ayırsanız da kendi bebeğini babalık yapmasını sağlasanız. Yoksa sizinle aramızdaki dostluk çok fazla uzun sürmez Necip Bey. Benden söylemesi.
Oraya gitmem bir işe yaramadı yani.
Bilmiyorum ki. Çınar gelene kadar her şey tamamdı. Hatta Toprak'ın bir daha dönmeyeceğine adım gibi emindim bile. Ama Çınar geldikten sonra ne konuştular? İkna edebildim, edemedim hiç bilmiyorum. Sen bir konuşsan, arasan, dönmüş mü, yalnız mıymış, barışmışlar mı? Çünkü ben dün gece aradım, açmadı.
Çınar dün gece orada kalmış.
Ne?
Peki sen nereden biliyorsun bunu?
Akşam yengem söyledi. Sen de oradaydın biliyorsun sandım.
Hayır, bilmiyorum. Barışmışlar mı peki?
Sanmam. Yani onunla uğraşacak durumda değiller. Çünkü Toprak'ın ablası kaza geçirmiş. Durumu çok kötüymüş. Anlayacağın Toprak'ın Çınar'la uğraşacak hali yok.
Çınar da karısı o haldeyken bırakıp buraya gelemeyeceğine göre.
Bence de.
Allah kahretsin ya. Ee, nasıl bebeğim?
Şimdilik iyi gibi. Kanaman durmuş. Kasılmalarında kesilmiş.
E harika bu.
Hani sevinmek için acele etme bence.
Neden? Şimdi söylemedin mi iyi diye?
Ama şimdilik dedim. Yani dinlenmene dikkat eder, ilaçlarını aksatmadan alırsan, e tabi bir de olur olmaz şeylere canını sıkmazsan bir sorun çıkmaz.
Tamam, anladım.
E var mı seninkilerden bir haber?
Dönmemişler hala. Kızın yanında.
Karısının demek istedin.
Canselcim, sen demedin mi bana biraz önce canını sıkma diye? Damarıma basıyorsun ama.
Gerçekleri kabul edersen üzülmezsin Yeşim. Hadi gel de reçeteni yazayım. Adam karısını ikna etmeye çalışıyor ki bence doğrusu bu. Sen kalkmış dört gözle ayrılmalarını bekliyorsun.
Çınar dün gece orada kalmış.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Muzafferciğim, nasılsın hayatım? Çok mersi, ben de iyiyim. Ha. Desene herkes tatile gidince elin boş kaldı senin de. Üzülme tatlım. Madem canın sıkılıyor, em, böyle akşam üzeri gibi ofise gelsen de bir röportaj yapsak ha? Uzun zamandır röportaj vermiyorum sana. <laughs> İlahi hayatım. Benim hangi röportajım bomba etkisinde olmadı ki? Tamam o zaman. Bekliyorum, görüşürüz.
Neredesin sen Reyhan? Sabahtan beri seni sorduruyorum, bekliyorum odama gelsin diye.
Yeşim, abimle yemekteydim. Çıkamadım.
Ben de burada deliye döndüm ama. Ne olmuş? Niye getirmiş Çınar tekrar kızı? Barışmışlar mı?
Bilmiyorum, yengem barıştılar falan demedi.
Oh ya.
Ama barışmadılar da demedi.
Ne demek şimdi bu Reyhan? Oyun mu oynuyorsun sen benimle? Ben kızla gittim, konuştum. Gayet de kırgındı. Dönmeye falan da niyeti yoktu. Çınar'a çok bozulmuştu. Ne oldu şimdi birdenbire?
Yeşim, Toprak'ın ablası ölmüş.
Ya.
Kız aklını yitirmiş gibiymiş. Yengem hiç iyi görmedim dedi. E bu durumda Çınar da onu bırakıp gelecek bir adam değil.
Bendeki şansa bak ya. Tam artık aradaki engel kalktı. Bir şeyler yoluna girecek. Çınar bana dönecek derken...
Vallahi ne derler bilir misin Yeşim? Acılar insanı daha çok bağlarmış. Belli mi olur? Toprak belki de Çınar'ı affeder ve kaldıkları yerden devam ederler.
Reyhancığım, sen beni anlamadın galiba. O kız hayatımızdan çıkacak. Çünkü benim Çınar'ı kaybetmeye hiç niyetim yok.
Teyzenle buluştunuz mu yavrum? Ben de geliyorum yanınıza.
Manyak mısın be? Yolun ortasında öyle durulur mu?